Kahramanmaraş'ta dokuz bin öğrencinin faydalanabileceği yerli ve milli yazılım projesi için protokol imzalandı. Programla dikkat ve odaklanma seviyesinin artırılması hedefleniyor.
Öğrencilere yapay zeka programı hediye edildi. Eğlenerek öğrenme fırsatı sunuldu. Kahramanmaraş Onikişubat Belediyesi pandemi sürecinden etkilenen çocuklar için harekete geçti. Şimdi Okuma Zamanı projesi kapsamında dokuz bin ilköğretim beşinci sınıf öğrencilerine yapay zeka programı hediye edildi.
Daha çok okuyacağız, daha çok öğreneceğiz inşallah. Çocuklarımızın daha iyi yetişmesini, okumaya odaklanmalarını, dikkatlerini okumaya vermelerini, iyi anlamalarını temin etmek bakımından bir programı beşinci sınıftaki dokuz bin öğrencimize ulaştıracağız.
Yapay zeka programıyla öğrencilerin başarılı bireyler olmaları ve oynayıp eğlenerek öğrenme fırsatı sunuyor.